This forever. No surrender. Yeah. You know that this right here forever. Come on. And there will be no surrender. Now allow me to reintroduce myself. They call me J O N to the easy E N. Huh. Know that we undefeated. Y'all are beneath them speeches trying to air a grievance. But his lines are overhead. Better check the air for clearance. Call the tower. This is ours. Clear the heat, the air apparent. Uh-huh. Really, I never been better. Yeah. Legacy, this is forever. Huh. All the ties have been severed. I'm raising the bar. You can go ahead and measure. Think about time for a toast. Time that we
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer İntepe. Bugün B M W üç yirmi D Msport paketimizi tanıtacağız. Bu araba iki bin on bir model, e, L C I paket. Zaten bilen bilir. Araba full body kitli, yapılı güzel bir araba. Benim kendi arabam. Hatta bugün arabamı Yasin, Uslanmaz Yasin kardeşime satacağım. Kardeşine hediye yapacakmış. Hediye alacakmış, bir şeyler yapacakmış. Benim için anlamı olan bir arabaydı. Bundan sonra da en azından görebileceğim için yine daha iyi olacak benim için de. Ee, isterseniz hemen birazdan arabayı anlatmaya başlayayım. Genel modifikasyonlardan ve ekstralarından ya da, e, bir iki şey olarak, sahne olarak arabayı tanıtmaya başlayalım. Evet, biraz genel olarak arabadan bahsedelim. E doksan bu kasa, E doksan diye geçiyor. Ee, iki bin on ikiye kadar E doksan diye geçiyor. iki bin on ikide F otuz kasa da oluyor zaten. Onu zaten F otuzu biliyorsunuz. E doksanlarda işte birkaç paket var. İşte Comfort, işte Comfort Edition, Premium, Msport. Ee, böyle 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 birkaç paketi var. Bu arabanın tabi benzinleri de var. üç on altı, üç on sekiz, işte üç yirmi D, üç on sekiz D. Ama en iyisi üç yirmi D, hem torku yüksek hem de dizel. Harbi dizelde B M W'de iyi oluyor. Yani torku yüksek, e, az da daha yakıyor. Ama üç on altı'lar ya da üç on, hani şey, benzinleri iyi olanlar, onlar çok iyi gitmiyor, çok da yakıyor. O yüzden dolayı tavsiye etmiyorum ben şahsen.
Tavsiye etmiyorum.
Ama benzin şey dizellerde işte zincir muhabbeti oluyor. Arabayı ilk ikinci el aldıktan sonra zinciri böyle bir yedi sekiz bin T L falan harcayıp değiştirirsen en fazla on bine kadar falan. Yani başın ağrımaz, problem yaşamazsın. Bu benim üçüncü E doksanım. Üçü de zaten üç yirmideydi. Hani en iyisi dizel oluyor çünkü. Onun dışında işte mesela Premium da dolu paket diye geçiyor. Onda da böyle düğmeye basıyorsun, arkadan makam perde falan geliyor. Yine işte e, aynı şekilde onun da böyle farları mercekli. Ama onda şey yok. İşte mesela onun ön tamponu biraz daha farklı. Böyle sinyalleri falan biraz daha geliyor. O çok fark etmiyor da. Bu araba Msport paket.
Ee, en iyisi zaten M Sport oluyor, sportiflik olarak, doluluk olarak falan. Ee, içinde de işte bu arabada değişen şey, içinde birkaç anlattığımız şeyler falan. E, paketler genelde birbirine aynı ama işte mesela hepsi deri koltuk oluyor hemen hemen ama sunroof zaten konfortta bile olabiliyor. Onu zaten seçebiliyorlarmış zamanda. İşte mercek far oluyor farklı. Katlanır aynalar oluyor. Ondan sonra işte bardaklıklar oluyor. Ondan sonra işte dolu paket paket gidince fark edince işte direksiyonu biraz daha farklı oluyor. Bazı konfortların direksiyonu biraz daha çirkin. iki bin dokuzdan sonra bu araba L C I diye geçiyor. L C I paket. Arkaya böyle arka farlara ledli, yani ledler geliyor. O yüzden L C I paket diye geçiyor. Yoksa iki bin dokuzdan önce de böyle E doksan kasalar var. Ama tabii en güzeli iki bin dokuzda iki bin on iki arası. En iyileri bunlar. Göğüs ekran falan olanları oluyor işte. Bunda ekran göğüs değil. Bu arabada sadece doluluk olarak o yoktu. Biz de double ekran yaptırdık aşağıya doğru. Ama yukarı N B T'de yaptırabiliyorsun yine aynı şekilde. Oradan oynatmalı bile yapıyorlar yani. Tabii orijinal göğüs gibi olmuyor da yine de gayet geçerli oluyor. iki bin dokuzda e, arkaya böyle ledli e, stoplar geliyor. L C I far oluyor yani. L C I far diye geçiyor. İşte e, mercek falan daha da değişiyor. İşte ön farlarda falan. E, bu araba M Sport paket. Ee, yani paket paket neleri fark ediyor derseniz, yani motor genelde zaten aynı alıyor. yüz yetmiş yedi yüz seksen dörtlük oluyor. Bu üç yirmi D ee, yani tabi alınabilecek en iyisi hani bu paraya üç yirmi D. Bunların benzinleri çünkü çok iyi gitmiyor. Hani çok da yakıyor ama dizelleri hem sağlam. Ya herkesin tabi yorumu var. Kimisi zincir muhabbetine giriyor falan. Zincir şey yapabilir diye ama alacak insan zincirini değişip hani ikinci el aldıktan sonra bile zincirini değişip kullanabilir. Benim üçüncü B M W'm E doksan, üçüncü E doksanım ama üçü de gayet iyiydi yani, hani motor konusunda dikkat edip aldıktan sonra bir sıkıntı yaşamazsın. Arabada dediğim gibi motorda işte iki bin işte L C i'lerde motorda yüz yetmişlik var, yüz seksen dörtlük var. Ee, farkları ne oluyor dersen paketlerin birbirinden. Paketlerin işte ön far değişiyor. İşte ön, ön far değişiyor diyorum. Ee, ön farda mercek olayı değişiyor. Ondan sonra tampondaki sis şekli, tampondaki sis şekli değişiyor.
Ezan okunuyor.
Ondan ezan okunuyor. <laughs> Ondan sonra aziz Allah Celle Celaluhu. Ondan sonra işte ön tamponun şekli biraz değişiyor. Arka tamponun şekli değişiyor. Onun dışında araba yine aynı oluyor. İçinde birkaç özellik değişiyor. Onlardan zaten bahsedeceğiz. Hareket halindeyken bahsederiz hatta turlamaya çıktığımızda. Gel biraz şimdi gezmeye turlamaya çıkalım. İçinde anlatırız falan.
Şimdi hazırsanız arabanın içine geçelim.
Evet, biraz da tur atalım dedik, turlayalım dedik. Turlarken arabayı tanıtalım dedik. Zaten bugün Yasin kardeşimiz yanımızda. Namı değer Uslanmaz Yasin.
Tanıyan bilir zaten. Şimdi neyimiz var arabamızın içi olarak?
Aynen.
Ben şunları ilk defa görüyorum. Mesela Yiğit'te de araba vardı. Yiğit'in arabasında bunlardan yoktu.
Aynen. O genelde sadece M Sport paketlerde var. Bardaklık bu.
Ha.
B M W'nin verdiği bir lüks. O arkada da bardaklığı var. O sırtta da aynen.
Arkada da mı var aynısından? Ha.
O onlar Yiğit'te yoktu, evet. O da şaşırmıştı ilk gördüğünde. Arabada farklılık olarak yani görebileceğin içinde
Parfüm var. Mesela hiçbir arabada yok arkadaşlar. Evet.
parfümün ası burada da neyse. Yani double ekranı var.
Sen?
Zaten al bak, görüntü direkt buradan oynatabiliyor.
Evet evet.
Bunlar falan hep aynen Android.
Android değil mi bu?
Bu orijinalinde yoktu zaten. Hatta bak şey yapayım. Bu orijinalinde yoktu zaten. Hatta
Ay.
hatta bunu Yiğit de çok gördüğünde şaşırmıştı. Ya bu taraflarında olan N B T'leri oluyor orijinalden, göğüs.
Evet evet evet.
Ya göğüs oluyor orijinalinde ya da hiç olmuyor.
Hı.
Burasını aynen bunu özel olarak yaptırdım.
Bunlar ekstra. Hmm.
Onun dışında işte e, anlatabileceğim detay olarak sana bugün de tam bir yağmurlu güne denk geldik.
Evet evet ya.
Aynen video ben ne zaman çeksem kara kışmış gibi oluyor video yani.
Arkadaşlar kış geldi.
Az.
Götümüz donabilir yani, ben size söyleyeyim. O yüzden üstünüzü kalın giyinin.
Aynen benim videolarım biraz yağmurlu, kışlı, karlı falan oluyor.
Ben seviyorum ama yağmurlu havayı ya.
Seviyorsun işte, sadece yağmura e, şey oluyor. Yağmurun sesi videoya bile gidiyordur yani şu anda.
Evet.
Tam bir sağanak yağmur bastırdı.
Kesinlikle.
Zor şartlar altında biraz çekeceğim.
And there will be no surrender. Now allow me to reintroduce myself. They call me J O N to the easy E N. Huh. Know that we undefeated, y'all are beneath them speechless trying to air a grievance. But his lines are overhead, better check the